Merhabalar arkadaşlar, ben Şermin. Siz izin verirseniz size bir hikaye anlatacağım. Hem de çok güzel. Okuduğumda öyle sevindim ki size de okumak istedim. Hemen okuyayım. Tabii izin verirseniz. Başlığı Armağan. Bugün benim bayram günüm. Ama ablama küsüm. Gelip demeliydi Şermin, bir yaş daha aldın. Sevin. Oysa ki ben değil ablam yabancı olsa duramam. Kardeşçe, dostça, insanca hatırına sormayınca. Ama şu cici şey de ne? Oo, sevgili Şermin'e bir armağanı ne de güzel. Mutlaka Ayfer'dendir. Oh gel cici şey, gel kucağıma. Sürün biraz dudağıma. Ablam da böyle kutu verseydi ne olurdu?
Beceri kavuktaysa. Bir gün adamın biri hocaya bir mektup getirmiş. Hocam okur musun bunu demiş. E, hoca mektubu almış, e, evirip çevirmiş. Mektup Arapça olduğu için hiçbir şey anlayamamış. O okuyamayıp adama geri vermiş. Bunu ben okuyamadım, götür başkasına okut demiş. E, adam şaşırmış. Neden hocam demiş. E, hoca çünkü okuyamadın demiş. E, adam ayıp değil mi hocam? Benden utanmıyorsan şu kavu başındaki kavuğundan utan. Bir de hocayım diye geçinirsin demiş. Hoca başındaki kavuğu çıkarmış, adama uzatmış. Al kavuğu sen giy. Beceri kavuktaysa al kendin oku mektubu demiş.
Bana bir fırra anlatır mısın? Tabii ki de anlatırım. Bir varmış bir yokmuş. Nasrettin Hoca varmış. Nasrettin Hoca iki kilo kıyma getirmiş eve. Hanımı da evde bir şey olmadığı için kıymaları komşularına davet edip kıymaları komşularına yapıp vermiş. Nasrettin Hoca aç eve geldiğinde demiş ki hanım bana bir kıyma yap da yiyeyim. Karısı demiş ki Nasrettin Hoca ben hepsini kediye verdim. Nasrettin Hoca demiş ki
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir gün Nasreddin Hoca'nın evine hırsız girmiş, neyi var neyi yok alıp götürmüş.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kambur zaman içinde bir çocuk varmış ve annesi varmış. Öyle Fakirlermiş ki bir altını bile yokmuş. Bir gün annesi demiş ki al bu süt beyazını götür sat. Yo, e, evden henüz e, şey olmuştur ki e, önüne bir tane yaşlı garip bir adam çıkmış, demiş ki bu fasulyeleri al, ineği bana ver. Hemen fasulyeleri alıp.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir evde küçük kız ve annesi yaşarmış. Bu küçük kızın adı Kırmızı Başlı Kızmış. Bir gün kırmızı başlı kız bahçede oynarken annesi seslenmiş.
Bir varmış bir yokmuş. İnsanların girmediği, yalnızca hayvanların yaşadığı bir orman varmış. Ormandaki hayvanların birbirleri farklı olsa da hepsi bir barış içinde yaşamlarını sürdürürlermiş. Hepsinin çok farklı özellikleri varmış. Maymun çok yaramazmış mesela. Sincap çok ürkekmiş. Aslan çok cesur. Ceylan çok hızlı. Kaplumbağa yavaş. Tilki kurnaz. Arılar çok çalışkanmış. Ormandaki hayvanlar anlaştığı tek bir hayvan varmış. O da kendini beğenmiş kibirli bir kargaymış. Karganın yemeğini paylaşmaya sevmezmiş. Hatta bazen diğer hayvanların yemeklerini kapıp kaçarmış. Tüm hayvanların bu bencil kargaya bir ders verilmesi konuşmaya başlamışlar. Tilki içlerinde en kurnaz olduğu için hemen atılmış. Siz o işi bana bırakın. Kendisini beğenmiş.